Bir kediyi bir kadın ne yapmış? Hadis-i şerifte geliyor ki, evet, kediyi hapsetmiş. Evinde herhangi bir yiyecek aramış, hırsızlık denmez de kadının yiyeceğinden yemiş aç kaldığı için. Ne yapmış kadın? Böyle haber verilmiş mümin kardeşlerim. Bakınız. Böyle haberimiz. Nerede hayvan haklarını koruma cemiyetleri? Bunu İslam senelerce önce, daha doğrusu İslam nizamını gibi nizamı gönderen Cenab-ı Allah Hazreti Adem'den son peygambere kadar hep bunları emretmiştir. Sadece son İslam geldiği için daha geniş bir şekilde kıyamete kadar da gelmeyeceği için kıyamete kadar da bütün insanların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde daha geniş, daha vasi, daha geniş bir anlamda hükümlerini beyan etmiştir. Mümin kardeşlerim, her neyse işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu habeset, evet bu habeset hirra, o kadın bir kediyi böyle aç susuz bırakarak bir odaya hapsettiğinden dolayı ona zulmetmiş ve ondan dolayı da mümin kardeşlerim o kadın cehennemlik olmuştur diye buyuruluyor. Bakınız. Yine bir başka misalde de hadis-i şerifte bir kadın da bir kuyunun başında, <clears throat> bunlar hadis-i şeriflerdir lütfen, yani manzur ahalilerinize arz ediyorum, görüşlerinize, kulaklarınıza, gözlerinize hitap ederek bu ayetleri anlatmaya çalışıyorum kardeşlerim. Evet, çok, evet günahkar bir kadınmış. Bir de bakmış ki bir kuyunun başında kelbun yelhasut turab. Hadis de böyledir. Hey kurbanlar olduğum Rabbim, ya Rabbel Alemin. Ne güzel ifade etmiş senin sevgili peygamber. Şuna bakar mısın? Kelbun yelhasut turab. Yani susuzluktan dolayı kumları böyle yalar duruma geldi. Ondan sonra bana isabet eden bu susuzluk bu kadına da isabet, bu köpeğe de isabet etmiştir diyor kadın. Yanında kuyudan su çekecek bir şey yok. Belindeki kuşağını çıkardı, ayakkabısını çıkardı, bağladı, kuyuya sarktı ve o köpeği suladı, içirdi diyor. Cenab-ı Allah Celle ve Ala ondan razı oldu, hoşnut oldu ve onu affetti diyor. Günahlarına tabi tövbe.